Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Şöyle oturayım. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Bakın ben slime'ımı yaptım bile önceden. Şöyle. Bakın çok güzel. Elime sonra alacağım. Bakın çok güzel slime. Bakın toparlıyor kendini. Evet, bunun yapımına başlayacağım. Bunun için gerekli malzemeler: şampuan. Benim böyle şampuanım var Hobby'den. Evet, tuzumuz, kabımız. Karıştırmak için de bir çubuğumuz. İlk önce şöyle az bir miktar. Yani siz istediğiniz kıvamda yapabilirsiniz. Evet, ben bu kadar tercih ettim. Şöyle göstereyim. Bu kadar tercih ettim. Bunu hemen ben karıştırayım. Şöyle. Evet, karıştıra karıştıra bu köpürene kadar karıştıracağım. Evet, bakın şöyle karıştırıyorum. Bakın iyice iyice karıştırmam lazım bunu köpürene kadar. Böyle az az köpürdüğüne bakmayın, çok köpürecek. Arkadaşlar bunu buzluğa koymadım, söyleyeyim. Bunu annemden saklamak için yukarı bir yere koydum ve böyle oldu nedense. Bekletin ve böyle olursa, yani yaptığım kıvamda olursa yapın yani. Ben şampuanların farklarını bilmiyorum. Farklı markalarını bilmiyorum. Siz deneyin ve yorumlarda bize yazın. Bana yazın yani. Evet. Evet. Mesela biz Hobby'den başka bir şampuan kullanmıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı da öbür şampuanları bilmiyoruz. Yani evet, bunu iyice iyice yedirdim. Bakalım olmuş mu? Evet, köpürdü. Bunu evet hemen alıp bir dakika şu şampuanı koymak zorunda kalacağım.
Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel bir kıvam almaya başladı. Şimdi ben elime alacağım. Oo, çok kattım ya. Ben hemen şu kadar miktarına, bir parmak kadarını alacağım. Arkadaşlar çok da dökmeyin. Çok az da dökmeyin. Yani orta şekerli gibi bir şey olsun. Ben hemen bunu böyle şey yapayım. Videoyu durdurmayacağım. Çünkü şampuan var. Şampuan şey yaparsak video da bozulur. Zaten şöyle. Evet. Zaten annem süpürecek evi. Evet. Karıştırıyorum böyle. Hemen toparlaşmaya başlıyor zaten. Benimkisi niye olmadı falan derseniz ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ya belki bazı slime'lar, bazı şampuanlar öldürmüyor. Dur, onu anlamışım olurum yani. Hobby'nin kepeğe karşı etkili şampuanını bir kullanın. Yani benimkisi böyle oldu. Boraks hiç katmadım. Gerçekten süper oldu. İlk defa oldu arkadaşlar. Ben hep deniyordum, deniyordum, olmuyordu. Evet, bakalım. Az daha katacağım. Yeter bu kadar bence. Ya arkadaşlar dediğim gibi az da katmayın, çok az da katmayın. Bu daha oluşmadı. Dediğim gibi arkadaşlar, ben oda sıcaklığında yere koyarsanız, yani mesela benim odam, bizim evimizin sıcaklığı, yani mutfağın sıcaklığı sıcak gibi, yani sıcak. Ondan dolayı onu bir yere koyun ve bekletin bakalım ne oluyor. Buzlukta bilmiyorum. Dondurma işlemini hiç denemedim bunda. Özür dilerim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, çok güzel bir kıvam aldı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi oda sıcaklığında yapın ve bu kıvama geliyor zaten. Bakın kuru gibi. Evet, çok güzel. Bence denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi arkadaşlar, kaç kere diyorum. Oda sıcaklığında bekletin bakalım ne oluyor. Ben hiç buzluğa koymadığım için bilmiyorum yani. Bakın çok güzel. Yani güzel bir kıvam elde etmiş oluyor. Ben bunu biraz daha karıştıracağım. Bakalım ne olacak.
Evet, bakalım bakalım bakalım. Ay çok güzel. Yani böyle sizin bildiğiniz böyle tutkal, bazı tutkaldan ve borakstan olduğu gibi bir slime değil. Ele yapışıyor. Bakalım bunda ele yapışıyor mu bir bakalım. Evet arkadaşlar, su veriyor. Bakın diğer slime'larda olduğu gibi su veriyor. Bakın hiçbir şey olmuyor. Şimdi bunu böyle iyice iyice karıştırıyorsunuz. Evet arkadaşlar, oda sıcaklığında bekletin yaptığınız şeyi. Beklettikten sonra bakalım ne olacak. Eğer oldu mu olmadı mı diye şey yapın, bana yorumlarda yazın. Bence olmuştur yani. Benimkisi böyle oldu. Hemen kıvam toparlaşmaya başladı zaten. Evet. Ben de çok istiyordum böyle sabun ve tuzla slime yapmayı. Oldu arkadaşlar. Ben de boraks var, tutkal yok arkadaşlar. Boraksı 1 liraya aldım aktardan. Eczanede baktım baktım, iki tane eczane vardı yan yana. Ona baktım, yok dediler. Bir tane eczaneci de dedi ki boraks istiyorlar. Boraks ne işe yarıyor dedi. Ben de sesimi çıkarmadım. Aslında boraks varmış. Bakın bu köpüklü slime gibi oldu. Evet, bence oldu. Biraz olmuş slime'ı bakalım, deneyelim. Bunu oda sıcaklığında eğer olursa buna katacağım. Bakalım, çok güzel ya. Evet bakın ele de yapışmıyor. Evet bakalım. Ay, çok güzel. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.